Ben e, Eyyübiye Engelli Ampute Futbol takımına geldim iki ay önce. Buraya geldikten sonra daha çok özgüvenim geldi. Buradaki insanların bana bakış, açı, bak, bakış açıları farklı olduğundan dolayı ben de kendime özgüvenim geldi. E, buradaki buradaki dostlukları buradaki dostlukların gerçek dostluk olduğunu anladım. Hani neredeyse hepimiz aynıyız ama birbirimizden bir farkımız yok. Birbirimize destek çıkıyoruz. Takımdaki birçok insan daha yeni gelmeme rağmen bana çok destekler oldu. Başardıkça gelenlere özgüvenler daha çok gelir. Benim engelim beni engellemedi açıkçası. Hep ayakta durmayı başardım.
Şanlıurfa Belediyesi, Eyyübiye Belediyesi Ampute Futbol Takımı olarak e, birinci ligde mücadele etmekteyiz. Yeni gençleri kendimize adapte etmek için tarama yapıyoruz. Bu tarama sonucunda Şanlıurfa Spor Kulübü'ne giderek destek olmak amacıyla e, kendilerini ziyaret ettik. O ziyaret esnasında Ahmet kardeşimizin babası orada çalışıyordu. Dedi benim bir tane oğlum var on dokuz yaşında engelli. Kabul eder misiniz? Dedik nasıl kabul etmiyoruz? Tabii. Dedik getir bir görelim. Yapabilirse çocuk sıkıntı yok bizim için. <coughs> bir, bir buçuk ay zarfında e, geldi Ahmet. E, bayağı da ilerleme kaydetti. Eskiden Kanadyan'ı tutamıyordu. Şu anda Kanadyan'ı tutuyor, topa vurabiliyor. Yani <coughs> Ahmet'e bir, bir buçuk senelik bir zaman lazım. Bir, bir buçuk sene sonra Ahmet çok iyi yerlere gelecektir.
Ahmet kardeşimiz e, gerçekten de evde çıkamayan bir engelli vatandaşımız, bir engelli arkadaşımız.
Biz Eyyubiye Belediyesi ampute futbol takımı olarak Ahmet kardeşimizi de aramıza aldık. Şu an Ahmet kardeşim gerçekten de toptan oynuyor. İleri tarihlerde daha güzel hem topta oynar hem de yeşil sah- sahaları fetheder. Çünkü bu takım gerçekten de arkadaşlarımız hepsi de sporda anlamayan engelli arkadaşlarımız. Biz bunları sporla hayata kazandırdık. Eyyubiye Belediyesi ampute futbol takımı olarak da şu an zaten arkadaşlarımız birinci ligde. Allah'ın izniyle hedefimiz Süper Lig'de. Şu an üç takım Süper Lig'de çıkamakta. Biz de üçüncüyüz. Hedefimiz büyük.